Herkese merhaba. Cocoa'da bir ev turunda sizlerle birlikteyim. Şu ağacın güzelliği, şu arabama biraz da gölge yapaydı iyiydi. Şurası church. Church manzaralı ev. Hadi bakalım kilise. Şimdi evimiz böyle bir müstakil ev gibi görünmekle birlikte. Şuradan hemen girişini yapayım ben size. Ev ilanda şey diyor, yenilenmiş tamamen falan diye yazıyor. Tabii ki biliyorsunuz e, ilan fotoğraflarını bir sürü montaj yaparak fotoğrafların renkleriyle falan oynadıkları için ve ebatlarıyla böyle bambaşka görünüyor. Şimdi bir dakika, şimdi ben de düzgün anlatayım. <laughs> Kapıdan girdikten sonra aklıma aldı bu ev. Kapıdan girdikten sonra şu sol taraf ışığın altı, yani tabii ki dining alanı, yani yemek masasını koyacağınız ve misafirlerinizi ağırlayacağınız ve kendiniz de yemek yiyeceğiniz alan. Şu alan ise hemen kapıdan girince sağ tarafta da salon var. Salonun da işte camı var zaten. Ee, açık yani, ferah, hani öyle çok kötü değil. Burası da mutfak. Tabii ki açık mutfak. Ee, mutfağı yenilemişler. Evet, şimdi haklarını yemeyelim. Mutfak yenilenmiş ama arkadaşlar buzdolabı yok birincisi. İkincisi bulaşık makinesini koyacak yer yok. Yani bulaşık makinesi de koyamıyorsunuz. Buraya ayrı tutmuşlar. Neden buraya dolap koymamışlar bunu anlamış değilim gerçekten. Ee, böyle bir e, mutfak. Ee, şeylere kesinlikle zaten kulp lazım. Çok fena olmuş. Yani yeni olduğu için onu daha koymamışlar diye düşünüyorum. Ya da belki de alan koyacak yani. Mutfakta şöyle bir kapı var. Kapıdan çıktığımız zaman şimdi arka bahçeye doğru çıkacağız. Burada bir şöyle küçültsem biraz acaba daha iyi olur mu dedim ama. Evet, şöyle devam etsem daha iyi olacak sanırım. Burada bir kapı var. Burası depo alanı. Depo alanı şöyle su ısıtıcı var orada ve ıvır zıvır koymuşlar. Burası yan bahçeye çıkan bir kapı. Oraya hiç çıkmadım bile. Buradan da arka bahçeye çıkıyorsunuz. Arka bahçeye atlayarak <laughs> çıkıyorsunuz arkadaşlar. Neyse, o çok önemli değil yani. Gerekirse atlarız da bahçemiz büyük arkadaşlar. Köşe olmamasına rağmen bayağı büyük. Ve şu an bulunduğum bu balkonumsu yer inanılmaz esiyor şu anda, çok güzel. O yüzden çok güzel bir alan. Burası benim favori alanım oldu. Ve şu an mesela akşamüstü gölge olması dolayısıyla siz rahatlıkla oturabilirsiniz. Bahçe de o kadar büyük ki çocuklarınız için böyle bir e, şey oyun alanı falan konulabilir. Ya da mesela sizin evinizde havuz falan da yaptırabilirsiniz. Yani bayağı büyük. Böyle bir alan. Şimdi şuradan tekrar çıkayım. Mutfağa gireyim. Mutfaktan biliyorsunuz çıkmıştık. Şunu tekrar kilitleyelim. Hmm.
Ondan sonra bu ev bu arada çok eski. O yüzden biraz yapısı değişik. Salondan tekrar şöyle e, odalara doğru geçelim. Üç odalı bir ev. Bir odası burada, bir odası burada, bir odası da şu tarafta. Şimdi göstereceğim size. Önce şu tarafı göstereyim. Şöyle arka tarafa bakan bir oda. Ama arkadaşlar e, dolap kapakları yok. E, ve bayağı küçük yani. Yani çok da büyük değil. Dolabın içerisinde şöyle bir ayrı bir kutucuk var. İçerisinden borular falan geçiyor. Nedenini bilmediğim bir şekilde. Mesela burası bir depo alanı yapmışlar ama e, kapağı gene yok yani, böyle sürgülü ve şu şekilde duruyor. Dur bakayım şunu mıknatısını taksam. Heh, taktım. Takınca fena durmuyor. Evet yani. Fena durmuyor demez mi? Neyse, burada da bir oda var arkadaşlar. İki pencereli. Bunun da dolabı var. Kapağı ama şey zırzırlı. Zırzırlı kapak. Aşağıya böyle bir platform koymuşlar. Yani tek boru. Hı, kapattık. Bu da böyle. Hemen üçüncü odaya geçiyoruz. Üçüncü oda da böyle. Burada yani çok eski bir ev. Ebeveyn banyosu falan yok. Yani öyle bir şey yok arkadaşlar. Bu da üçüncü odanın dolabı. Yerde böyle bir şey var. Gördüğünüz gibi. Ya ne var ya bunda falan. <laughs> Kırık dökük. Buralar böyle. Ee, şimdi şurada da bir şey, ha burası A C'ydi. Ee, klima, klima da eski. iki bin, şey pardon on dört yaşında galiba. Bu da üç odanın kullandığı tuvaleti. Herkesin kullandığı, kim misafir ister ev sahibi, herkes bu tuvaleti kullanıyor. Tuvalet ve banyo. Bunu yenilemişler. Allah için şimdi günahlarını almayalım. Bunu yenilemişler sağ olsunlar. Tuvalet olsun, küvet olsun, taşlar olsun, lamba falan her şeyi yenilemişler. Okey. Ama diğer yerler biraz değişik yani arkadaşlar. Yani burası dediğim gibi salon. Arzu edenler, ilgilenenler Ayşegül'e e, mesaj atabilirler, mail atabilirler. Evet, şimdi buradan kapıdan çıkışımızı yapıyoruz. Ve şöyle bir tekrar bahçeyi de göstereyim. Çöpler möpler. Bahçeye buradan çıkış asıl. Biraz önce atlayalım diyordum ya. <laughs> Atlamayalım, bir yerimizi kırarız. Buradan geçebiliyorsunuz. Yan evler, yan ev, köşe ev. Böyle iki tane arabayı biz böyle mesela koyduk ama şuraya doğru ittirebilseydik arabayı en azından üstü kapanırdı. Biz öyle bir şey yapmadık. Olabilir mi bilemedim. Biraz dar çünkü sütunlar kapatıyor. Mahalle olarak da şöyle bir yani göstereyim.
Birbirinden apayrı apayrı değişik değişik evler. Buranın şeyi yok zaten. H O A yok yani, bir aidatı falan yok. Herkes bağımsız takılıyor. Evet arkadaşlar, evimizi gezdik. Gördüğünüz biraz eski bir ev. bin dokuz yüz altmış üç yılında yapılmış. üç oda bir banyodan oluşan bir ev. İçerisi evet bölge bölge yenilenmiş ama işte eksikleri de var. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi koyma yeri yok, buzdolabı yok falan gibi eksikleri de var. Okul puanları ilkokul üç, ortaokul ve lise dört. Yani aslında çok okul puanları da iyi denilemez. Ee, onun dışında arka bahçesi tabii ki büyük, çok güzel esen bir alanı var. Hani havuz yapılabilir, e, ne bileyim belki çitler büyütülebilir, biraz daha böyle özel bir alan, hani komşulardan ayrılabilir. Ee, sanırım o araba girme yerine, yani o gölgeliğin altına da sanırım araba giriyor, giriyor. Çünkü ilanda bir araba park yeri var diye yazmışlar. Ee, onun dışında aslında evin değeri yüz yetmiş beş bin dolar civarında ama istenilen fiyat yüz seksen bin dolar ve şu anda bir teklif var. on üç gündür e, şu anda Zillow'da e, markette bu ev satışta. E, bir tane teklif, yani bir, ya da birkaç tane teklif alınmış. E, dolayısıyla işlemler sürüyor. Şu anda e, yani onu beklemek gerekiyor eğer bu evle ilgilenenler olursa. Yaklaşık olarak e, çevre evlerden gördüğüm kadarıyla kiraları bin iki yüz bin üç yüz dolar arasında. Tabii yani evdeki eksikler de göz önünde bulundurularak ev sahibiyle belki bir anlaşma yapılabilir. Daha uygun bir fiyata da verilebilir dediğim gibi, çünkü evde bayağı bir eksikler var. Yaklaşık doksan metrekare, seksen beş doksan metrekare evin iç alanı ama bahçesi inanılmaz büyüktü. Yani evin içi ama küçük, zaten siz de gördünüz videoda. Evimizin şartları böyle arkadaşlar. Nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Yatırımlık sizce iyi mi? Ee, yani ben kendi adıma zaten okul puanlarının düşük olması dolayısıyla tercih etmem. Ee, bulaşık makinesi yoksa <laughs> hiç yapamam dermişim. Siz ne düşünüyorsunuz? Benzer fiyatta birkaç ev daha gezdim. Onları da bir sonraki videoda e, görebilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.